Öncelikle merhabalar. Ben T B Property'den Batuhan Ünal. Bugün sizlere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ikinci el konut satın alırken dikkat etmeniz gereken hususlardan bahsedeceğim. Öncelikle satın alacağınız ürünü görmeniz burada çok büyük bir e, önem arz ediyor. Gelip ürünü burada gördükten sonra ve satın alımına karar verdikten sonra emlak danışmanınızdan search belgesi dediğimiz belgeyi rica ediyorsunuz. Search belgesi nedir? Search belgesi alacağınız konutun koçan türünü gösteren, üzerinde herhangi bir ipotek, hisse veya bir engel var mı? Bunu gösteren bir belge. Bu belgeyi de aldıktan sonra ve hiçbir e, olumsuz durum söz konusu olmadığında bu sefer K D B Trafo durumunu soruyorsunuz. K D B Trafo'da ödenmişse artık önümüzde hiçbir engel kalmıyor. Ürünü çok rahat bir şekilde satın alabiliyorsunuz. Daha detaylı bilgi için bizlere lütfen ulaşın.